Garantili taşan pamuk şeker makineleri. Evet. Abim nereden gelmiş ondan dinleyelim. Hoş geldin.
Şırnak Silopi'de Allah razı olsun.
Amin. Amin.
Sağ olasın.
Sefa getirdin inşallah.
Biz Konya'da çok memnunuz. Konya Taşan Makine ustamızdan Allah razı olsun.
Allah mahcup etmesin. Bir hatamız kusurumuz olsa yanındayız. Ücretsiz yanındayız. Sen oğlanı getirmemişsin, kardeşi getirmişsin.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Aleykümselam. Hoş bulduk.
Bunun oğlu ta, e, maşallah Allah salih insan yapsın, tam canavar.
Allah razı olsun.
Seni, beni, bu odadaki var ya dört beş kişiyi. Burada Davut abim de var, komşum.
Evet. Herkese hayırlı akşamlar. Sağ ol abi.
Ee, seni sağ olasın inşallah, Allah iyilik ve afiyet versin. Hepimizi satar var ya. Bir torbaya koyar satar.
Allah Allah.
<laughs>
Maşallah.
Evet şunu e, şöyle yeni verelim.
Bu zemine mi?
Heh.
Buraya mı yaptın?
Çok zeki oğlum maşallah, çok zeki.
Maşallah.
Çok da yaramaz. <laughs>
Sen geçeyim ben.
Gece, gece sene mi? Bir üç sene önce mi geldi?
Abim de.
He.
Güzel mi duruyor?
Dur az bir şey daha ısıyı açalım.
Az
Bekle bir saniye.
Tamam.
Bak tam elli elli bir sana mükemmel arkadaşım. elli elli bir. Şu daha ısınmamış. beş dakika beş saniye sonra açalım.
ya el.
Isınmamış belli. Çok diri atıyor vesaire.
Ondan öyle.
Ayarlayacağız inşallah.
Hmm, tamam.
Bu hmm, tamam ben
Diri.
Ustamız ne diyorsa o.
on saniye sonra açarız inşallah.
Genelde bu elli altmış üzeri çalıştı.
Öyle mi?
elli altmış.
Makinenin her yerini mahvetmişler. Çöplük gibiydi. Sıfır yaptık, doğru mu inşallah?
Doğrudur abi.
Yaklaşık beş saattir falan uğraşıyoruz herhalde.
Evet.
Bir eksiğimiz olursa parça göndeririz vesaire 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 vesaire.
Bu kadar da
Ne gerekiyorsa ücretsiz yardımcı oluruz inşallah. Yavaş yap lan, heyecan yapma, şey göstermene gerek yok.
Allah razı olsun. Yok yok.
Yavaş yap lan, güzel yapıyorsun aslında da. Yavaş yap, yavaş, güzel yap. Zayıf uzun boylu. Poşete kolay girecek, pamuk şeker poşeti tabi. A V M poşeti değil, bu bizim.
iki bin, iki bin on sekizde bu makineyi buradan almışım.
iki bin on sekizde mi aldın? Maşallah. Maşallah ya, bu yıl galiba. Memnun musun? Gece birde ulaşabiliyor musun bize?
Evet. Memnunum, Allah razı olsun.
Amin, amin, amin.
gece değil, yirmi dört saat.
Maşallah.
Sadece gece değil.
<laughs> Bir tek
Ya.
yirmi, yani <laughs>
sabah uyuyor oluyorum. <laughs> Sabah arayan olursa da kızıyorum, bağırıyorum. Kavga ediyoruz. <laughs>
ya o kadar da olsun, yat yani üç beş saat abi.
İyi bir şey değil ama Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede geceyi sizin için dinlenme döşek yaptım. Ee, gündüzü de rızık kazanmanız için koşuşturma e, zamanı yaptım diyor.
Allah razı olsun.
Tersine e, e, tersine kim hareket etsin? Halil İbrahim yapsın, ben, Hasan, Ahmet, kim yaparsa yapsın etkilerini görür.
Evet.
Zararını görür yani. Ben de görüyorum kaldı ki.
Hepsini bitireyim mi?
E, biti, e, normalde bitirmeyeceksin. Şekersiz bırakmayacaksın. Benim gözetimimde yap biraz daha.
Ben biliyorum.
Birazdan kapatacağız zaten. Sen otobüste de az kaldı zaten. Ben görüyorum. Devam et inşallah. Sıkıntı yok. Sen oğlana selam söyle.
Aleykümselam. Şey bu, bunun derecesi galiba az.
Küçük yaşta yaramazlar ama büyüyünce de çok sakin ve sabır insanlar oluyor.
Evet, evet, evet. Öyle öyle nedense. Doğru söylüyorsun.
Küçükken miskinse zaten büyüyünce
Abi tam elli birde bak, haberin olsun. elli bir elli ikide.
De, diğer sefer e, dijitali, dijitali düz
Arkadaş bir saniye, ben de kendime takıyorum ne espri. Gel şöyle bir ha. Nasıl pamuk? Güzel mi?
Güzel.
He, tatlı, tatlı insan oldun he.
Allah razı olsun.
<laughs> Dur saçındakini alalım, güzel gözükmüyor. He. Ve kendime taktığımı görüyorsun değil mi videolarda? E, bu kötü bir şey de anlamı değil ya, espri yani.
Sıkıntı yok. Ne sıkıntı?
Allah sana iyilik afiyet versin. He. <laughs> Dur onu.
Onu şey yapma, onu atma, onu atma.
He. Onu çöpe, çöpe şuraya at ver. Heh.
Evet.
Tamam koy ver, hadi çöpe atarız inşallah. Tamam, ısıtıcı kapatalım, ısıtıcıyı kapatalım. Kibar, düğmeye kibar davranalım. Biz çok yerden mal alıyoruz. Ee, bu düğmemiz biraz kibar davranmayı gerektiriyor. Ee, biraz hassas. Evet, son şekerimizi de alalım.
Teşekkür ederim.
Nasıl arkadaş, pamuk gibi mi? Doğru mu? Yani el, elyaf gibi mi? Bir şey olursa yanındayız. Ara ücretsiz ne gerekiyorsa yardımcı oluruz inşallah. Önemli olan karşıda e, e, ya evet.
Makine
Şöyle.
Bu arada geçen benim motoru da aldın değil değil mi makine? O mu?
Değil.
He.
Evet. Senin e, aldığın galiba şuydu. Parası gelmedi hala onun sağdaki.
Abi
Şu muydu?
vallahi inanılmaz bir değişim olmuş.
He, şuydu, şuydu, şuydu. Alttaki. Değil mi? Sıfır, bildiğin sıfır değil mi?
İnanılmaz bir değişim. Üçünü ben aldım geldim. Buradaydı.
Evet.
Samimiyetimle söylüyorum. Tam buradaydı. Ben aldım geldim.
Değil mi?
Fotoğrafı mevcut bende.
Vallahi oradaydı, billahi oradaydı.
Bu, abi mevcuttu.
Evet. Evet.
Hurdacıya demir fiyatına versem belki üç yüz lira etmez.
Değil mi?
Ben söyleyeyim yani.
Doğru.
Kilo samimi söylüyorum bak. Ben aldım yani o gün.
Senin makine de öyle. Boğaz yoktu, kömürü, şusu, busu, yanmaz kaposu her yerini yeniledik mi arkadaş?
Yani yani Ha.
İnşallah. Olur hep insanlık hali, eksiğimiz varsa da Halil İbrahim ücretsiz yanınızda inşallah.
Allah razı olsun.
Beni de götürün doğuya.
Götürürüz, sıkıntı olmaz. Seni misafirperverde ederiz. Orada senin işini oraya götürürüz.
Abi bizim doğu bizim doğu kültüründe ne var biliyor musun abi? Misafirperver. Yedirmeyi, içirmeyi çok sever.
Şırnak tarafı her zaman da öyle.
Bizim Erzurum da öyle, o taraf öyle. Samimi söylüyorum bak. Bu kesin yani.
Evet.
Evet. Doğrudur.
İnşallah beş beş on dakika çalışsın, birazdan gidiyoruz. Otogara anca yetişeceğiz. Geç kalıyoruz.
Kaçta otobüs?
Valla
dokuz kırk gibi kalkar. kırk mı kalkar?
on yedi saat geçti o zaman. Geçti. Başka otobüse bindireceğiz inşallah.
E başka otobüs?
Tabi tabi.
başka var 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 var.
Var var.
Var var, ben baktım var. Tamam, kapatıyoruz inşallah videoyu.
Tamam, teşekkür.